Siyaseten iş dünyasının da siyasetin içerisine çekilmesinden de ciddi rahatsızlık duyuyorum. Çalışanlarımız adına rahatsızlık duyuyorum. Üreten Bursa adına rahatsızlık duyuyorum. Çünkü neyi söylüyorum? Dünyada ambargoların arttığı bir yerde bizim kendi içimizde kendi kendimize ambargo yapmamızın, boykot etmemizin hiçbir mantığı yok bakın. Hiçbir mantığı yok. Her firmanın sahiplerinin farklı bir dünya görüşü olabilir, fikri olabilir. Ama iş dünyasını yargılamak gerekirse ürettiği ürünlerle fahiş fiyatla ilgili bir şey yapıyorsa bunu yargılayın. Ambalajlarında gıda kodeksine uygun bir şey eksikliği varsa yargılayın. Ama insanın işiyle ilgili bireysel bir şeyini bambaşka bir yere sosyal mecralara çekmek uymaz, uymaması lazım. Evet, siyasette gerginlikler var. Herhalde dozu da fazla arttı. İnşallah bir an önce iktidar ve muhalefet, muhalefet partilerinin de bu geçirdiğimiz bayram sonu daha sağduyulu, daha ortak noktadan bakmasını rica ediyorum. Ama Odalar ve Borsalar Birliği'nin bir milyon iki yüz bin üyesinin ve Türkiye'deki istihdamın büyük bir yüzde seksenini sağlayan bir kurumun da üyelerinin de gruplar içerisinde ayrılması hiçbirimizin kabul edeceği bir şey değil. Bu insanların bayramdan çıktı çeki mi var, senedi mi var, işi mi iyi, pahalı mı satıyor, eksik mi? Hiç burasında değiliz. İnsanların Twitter'da veya başka bir sosyal medyada bunu konuşma yeri değil. Amerika kendi ekonomisini yeniden Amerika'nın kurtuluşunu anlattığı bir yerde biz üçüncü nesle gitmeyen şirketleri el birliğiyle kendi içimizde batırmaya kalkarsak kime faydası olacak ben bilmiyorum, düşünemiyorum. Böyle bir siyasetin böyle bir dili olması, olmaması gerektiğini de düşünüyorum. Çok tehlikeli bir yere gidiyoruz. Ve gereksiz yere gidiyoruz. Üretenin siyasi politikalarla bir alakası yok ki. Bireysel olarak hepimizi iş dünyası olarak seçim dönemleri oyumuzu kullanırız, karar veririz. Muhalefetten de neyi isterim? Gelsin bizlerle konuşsun. Bizim derdimiz ne? Bizim üzerimizden kimsenin politika yapmasını istemiyorum. Gelsinler, sorsunlar. Üretimi arttırması için derdimiz nedir? Neye arttırılması lazım? Milli olarak bu ülkede yerli sermaye şirketlerinin büyümesi için neler yapılması lazım? Bunların sorulması lazım. Bugün boykot, yani tüketim alışkanlığı yapmayın. Bu ne demektir biliyor musunuz?
Yani bir ekonomideki bir paranın dolaşımdan kaldırılmasını söylüyorsunuz. Bu paranın dolaşımdan kal kime faydası olacak? Kim, hangimiz bundan faydalanabilir? Yani sorunlar olabilir ama çözüm şekilleri yanlış. Çözüm bu değil. Özel sektörü birisinin batmasına vesile olması doğru değil. İnsanların buna inanması doğru değil.